Iğdır Üniversitesi'nden duygulandıran paylaşım, Türk bayrağı, Ağrı Dağı ve kardeşlik mesajı büyük takdir topladı. Iğdır Üniversitesi, üniversite hizmet binası önünde dalgalanan Türk bayrağının yer aldığı anlamlı bir video çalışmasını kamuoyuyla paylaştı. Görüntüler, Azerbaycanlı şair Ahmet Cevat'a ait Çırpınırdın Karadeniz şiirinin, Azerbaycanlı sanatçı Azer'in tarafından seslendirilen güçlü yorumu eşliğinde yayımlandı. Üniversitenin Ağrı Dağı'na yakın bir konumda bulunması sayesinde, videoda Ağrı Dağı'nın canlı ve tüm ihtişamıyla görünen görüntülerine de yer verildi. Kampüs alanı ve üniversite hizmet binasıyla birlikte aynı kadrajda yer alan Ağrı Dağı manzarası, izleyiciler üzerinde büyük etki bıraktı. Doğal güzelliklerle milli sembollerin buluştuğu görüntüler, videonun görsel değerini daha da artırdı. Son dönemde Türk bayrağına yönelik saldırılara karşı güçlü bir duruş sergilendiği imajını da yansıtan paylaşım, milli hassasiyetlere dikkat çeken anlamlı bir mesaj olarak değerlendirildi. Üniversitenin bu çalışmasıyla, bayrağa ve milli değerlere sahip çıkıldığı yönünde net bir duruş ortaya konulduğu ifade edildi. Türkiye ile Azerbaycan arasındaki kardeşlik bağını güçlü biçimde yansıtan çalışma, kısa sürede sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. İki devlet, tek millet anlayışını ön plana çıkaran video, izleyenlere duygusal anlar yaşattı. Paylaşımı izleyen vatandaşlar, üniversitenin hazırladığı bu anlamlı çalışmanın milli ve manevi duyguları pekiştirdiğini belirterek, görüntülerin ve müzik seçiminin son derece etkileyici olduğunu dile getirdi. Video, kısa sürede çok sayıda izlenme ve paylaşım alarak toplumun her kesiminden büyük takdir topladı. Iğdır Üniversitesi'nin resmi sosyal medya hesaplarında yayımlanan bu özel çalışmanın, milli birlik ve beraberlik ruhunu güçlendirdiği ve Türkiye, Azerbaycan kardeşliğini bir kez daha güçlü şekilde hatırlattığı vurgulandı.
Çırpınırdın Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına. Çırpınırdın Karadeniz, baxıb Türkün bayrağına. Ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına. Ah ölmədən bir görsəydim, düşə bilsəm toprağına.